Sayın seyirciler, şu anda Samsun'dayız. Mecidiye Caddesi'ndeyiz. İnanılmaz bir kalabalık var. Seçime son düzlükteyiz. 2 gün sonra seçimimiz var. 28 Mayıs'ta ikinci tur seçimi yapılacak efendim. Vatandaşımıza sorduk. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Bakalım cevaplarda neler söyledi vatandaşımız. Gelin birlikte izleyelim.
Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan kazanacak.
Var mı onun üstüne yani? Bana bir tane daha gösterin, tamam. Siz gösterin yani. Reis.
Tayyip.
Yola devam.
Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu'na. Aynı.
Vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'na vereceğim kardeşim.
Kılıçdaroğlu. Bu sefer değişim şart.
Yine aynı. AK Parti.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kim olabilir? Merak edin. AK Parti.
Siz efendim kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye vereceğiz. Adam gibi adamdır o.
AK Parti, AK Parti.
Erdoğan'a vereceğim, kime vereceğim?
Aynısı AK Parti.
Hiç sormanıza bile gerek yok. Erdoğan, komple Erdoğan.
Anamızı kim alırsa babamız oğlu. <laughs> Daha ne yapalım? Yavrum ona da vardı daha bir şey, ne yapalım? Hayırlısı hangisiyse o gelsin.
Seçimde Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermek istiyorum.
Oyumu vatansever ve milliyetçiyim. Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Kılıçdaroğlu.
Kime verek? Kılıçdaroğlu'na.
Onu söyler miyim ben burada? Herkesin bir oy özgürlük hakkı var.
Oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan.
Ben kararsızım.
AK Parti'ye.
Benim oyum yok zaten.
Ay Tayyip Erdoğan'a vereceğiz. AK Parti.
Oyumuz bir Meral'e bir Kemal'e. Yeter artık.
Hiçbirine vermeyeceğim.
Vallahi şu an onun Kılıçdaroğlu.
AK Parti'ye vereceğiz, daha kime verelim?
Tayyip Bey'e.
Ne bileyim ben. Kılıçdaroğlu yani. Yalan söylemeyeyim.
Tayyip Erdoğan.
Peki siz efendim?
Aynı.
Reise.
Sonuna kadar Tayyip. Ya şu an Kılıçdaroğlu diyorum.
Çok zor bir soru. Ya işte o da bizde kalsın ya.
Kalsın.
Eğer kendini bilen bir insan aklı başındaysa, daha dur demiyorsa padişahlığa kadar gidiyoruz. Bu seçimde Kılıçdaroğlu aldı aldı. Ondan sonra seçim meçim yok. Padişahım çok yaşa diyeceğiz.
AK Parti.
Onu ben CHP'ye verdim. Değişiklik şart diye görüyorum. Artık ötekileştirmeye gerek yok.
Vallahi ben hiçbir partinin fanatiği değilim ama ben bu memlekette hepimizin açığı, kapalısı, çarşaflısı kardeşçe yaşamasından yanayım. Bu memleket hepimize yeter. Saray istemiyorum. Tek adam rejimi istemiyorum. Hepimizin güzelce parlamenterle sağı da solu da birbiriyle anlaşsın. HDP, HDP deniliyor. HDP'yi meclis alan 20 yılda AK Parti'dir. Ben CHP'nin de fanatiği değilim, onun da fanatiği. Herkese saygım var. Biz Müslüman bir ülkeydik. Biz 20 yıldır Müslüman olduk.
Ah benim görümcemin gelini. Kur'an'ı şakır şakır okur. Ben elimden geldiğince okumaya çalışırım. Ve şimdi Müslüman değiliz. Öbürleri Müslüman. Gerçekten birbirimize düştük. Ben bunu asla istemiyorum. Hiç bela okumadım. Onlara da okumuyorum. Allah onlara da güzel yol göstersin. Ama bu memleket hepimize yeter. Ben birlikte güzel güzel, saygılı bir şekilde çalmadan, çırpmadan yaşamaktan yanayım. Onun için de Kılıçdaroğlu'na veriyorum. Taptığım için değil. Ama ben bu tür düşüncelerden yanayım.
Oylar CHP'ye.
Tek parti icram bitsin.
CHP'ye.
Vallahi bitsin artık ya.
İftira atmaktan hiç hoşlanmıyorum birine İftira atmak.
Tamam. PKK tamam, HDP PKK'da. Hüdapar kim?
Hüdapar kim daha kötüsü. Vallahi en beni nefret ettiren ne oldu biliyor musun? İftira atmak. Yani o teröristin resmini reklam yapmak. O beni çok üzdü, yaraladı. Onun için CHP, CHP, CHP.
Oylar reise.
Erdoğan'a.
Erdoğan, Erdoğan.
Siz efendim kime oy vermeyi Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan. Ben vakit AK Parti'ye veriyorum.
Hayırlısını başımızdan nasip etsin.
Karar çekmesen Kılıçdaroğlu.
evet.
Kimse duymasın ama.
AK Parti'ye vereceğiz ya. Kime vereceğiz? Ondan başka kime vereceğiz?
Tayyip Erdoğan'a.
CHP'ye oy vereceğim.
Her zaman Tayyip. Tabii tabii. Başka birisi olamaz. Kim olacak başka birisi?
AK Parti.
Vermeyi düşünüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
CHP'ye.
Kiralar ucuz. Kime mi? Padişaha kime vereceğim? Padişah var ki.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu kızım. Kılıçdaroğlu. Bak Suriyeliler doluyor. Suriyelilerin çeteleri benim torunumu yarın kaçıracak. Onun için Kılıçdaroğlu. Ha AKP'ne de kaçıracak. AKP'ne değil.
Kılıçdaroğlu kime olabilir ki?
Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Kılıçdaroğlu'na. Millet evet Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Günler. Seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
AK Parti'ye.
Ben 2002'den beri AK Parti üyesiyim. En az 150 tane oy var. Hanımla bir de kardeşlerim. Hanım 12 kardeş, ben 8 kardeş. Yeğenler, meğenler aşağı yukarı 150 kişi sadece Samsun'da. Samsun'un en büyük sorunu işsizlik. Çocukların hepsi okudu. 4 tane fakülte bitiren yüksek mühendis Samsun'da bir iş bulamadı. Allah başımızdan Tayyip Erdoğan'ı eksik etmesin. Rabbim kendisine sağlık, sıhhat versin.
Tabii ki reise.
Reis. Reis. Reis.
Ben Kılıçdaroğlu. Değişim, değişim, değişim.
Hiçbirine.
Ben oyumu verdim gümrükte.
Ha, yurt dışından geldiniz.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Kime verdiniz?
AK Parti tabii.
Tabii ki reisi yalnız bırakmayacağız. Abdülhamit'in yalnızlığına reisimizi de yalnız bırakmayacağız. Tabii ki reise vereceğiz.
Düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye vereceğim. Evet.
AK Parti, AK Parti.
Başkana.
Tayyip'e vereceğiz.
AK Parti'ye. Erdoğan'a.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Vallahi şu anda belli değil. Düşünüyoruz daha. Erdoğan'a vereceğiz. Kime vereceğiz?
CHP'ye.
Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. O yani. O seçim Erdoğan taban Erdoğan. İnşallah.
Nerelisiniz?
Iraklıyım.
Iraklı. Oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Bak orada yazıyor niçin olduğunu.
Tabii ki Kılıçdaroğlu'na.
Tayyip. Ben Tayyipçiyim kızım.
Talip Erdoğan.
Hak, adalet. Yani huzur istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Mutluluk istiyorum. Yeter artık.
Açıkçası birinci seçimden sonra bir ikileme düştüm. Düşmedim değil. Ama bizim için önemli olan tabii ki özgürlük, demokrasi, bunlar üzerine özellikle gidilmesi. Artı ben bu seçimde halkın gerekeni söylediğini ve gerçekten çok iyi bir şekilde değerlendirme yaptığına inanıyorum. Hem muhalefetin hem iktidarın bir ayaklarının denk alması gerektiğini halk gösterdi. Umarım kim gelirse hayırlısıyla ülkemiz için iyi olur.
Ben şu anda tarafsızım. Nasıl tarafsız? İki taraf da bana uygun değil. Boş atacağım. İşin gerçeğine konuşayım. Aslında bir yönde Sinan Oğan'a vermiştik ama Sinan Oğan bizi yanılttı.
Ben iki tarafa da vermek istemiyorum.
İlk turda da reis, ikinci turda da reis. Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Tayyip Baba.
Anneme.